Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin piyasasıyla ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapalım. Ondan sonra size çok güzel bir haberim var. Arkadaşlar coinlerde yaklaşık bir aydır düzenli bir yükseliş vardı. Tabi aralarda satışlar yese de son bir aydır düzenli bir yükseliş vardı. Bu son 12 saattir de yine satış yedi. Sert düşüşler yaşandı son 12 saattir ama bunlar toparlanmadır arkadaşlar. Yani ben uzun vadede şu an yükselişlerin başladığını 2022 Mayıs ayına kadar muhtemelen ve yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Arada yine satışlar yese de arada düşüşler olsa da uzun vadeli baktığınızda ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Şu anki grafiğe de mesela son 12 saattir düşüş var dediğim grafiğe de haftalık bazda baktığımızda yaklaşık 4 haftadır bir yükseliş içinde Bitcoin. Tabii ki Bitcoin'in bu yükselişi diğer coinleri de etkiliyor. Diğer coinlerin hepsi de şu an aşağı yukarı bu grafikle aynı hareket ediyordur. Mesela bakalım buradan, hani sadece mumların uzunluğu farklı ama coinlerin yaptıkları hareketler hep aynı arkadaşlar. Zaten hepsi Bitcoin'i takip ediyor. O yüzden Bitcoin üzerinden piyasayı okumak daha mantıklıdır. Şimdi buradan dediğim gibi 12 saattir sert bir düşüş var. Bu tabii ki bütün piyasayı etkiledi. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunun toparlanacağını düşünüyorum ben. Şimdi asıl haberimize geçelim. Biliyorsunuz bir hafta önce kadar Fenerbahçe token çıktı. Paribu ile anlaşma sağladı Fenerbahçe ve Fenerbahçe token çıkardı ve çok kısa bir sürede satışlar patladı. Neredeyse kimse yani istediğini alamadı. İlk girenler hariç hiç kimse o coin'e erişemedi. Çok yakın bir zamanda da Beşiktaş Fan Token çıkacak. Geçenlerde bir haber çıkmıştı. Beşiktaş Fan Token Bitci.com'da çıkacak. Beşiktaş Bitci ile anlaştı falan diye haberler çıkmıştı ama onlar Beşiktaş sitesi tarafından yalanlanmasa da çeşitli haber kaynaklarından doğru olmadığı söylendi ama son gelen bilgi arkadaşlar Beşiktaş Fan Token da çok kısa bir sürede hangi borsada olacağını ileriki günlerde çekeceğim videolarda yine söylerim gelişmeler olursa ama Beşiktaş Fan Token da dediğim gibi çok kısa bir sürede birkaç hafta içerisinde muhtemelen bir yerli piyasada satışa çıkacak. Paribu olabilir, Bitci Coin olabilir. Henüz belli değil. Böyle bir bilgi var arkadaşlar. Onun da fiyatları nasıl olur, sonrasında nasıl satışlar olur, ileride bunlarla ilgili videolarda gelecek. Takipte kalın.